Var, onu aktaralım. İstanbul Bomonti'de geçtiğimiz günlerde hatırlayacaksınız, büyük otel zincirlerinden birinin terasında jeneratörün tutuşması sonucu küçük çaplı bir yangın çıkmıştı. Bina dış cephesinin A2 yanmaz kompozit panelle kaplı olması büyük bir faciayı önledi. İşte bu bahsettiğimiz A2 yanmaz kompozit paneller artık Türkiye'de üretiliyor. Bu panellerin şöyle bir özelliği var. Kimyasal yangın, patlama gibi olağanüstü durumlar hariç dışarıdan gelebilecek her türlü yangın riskine karşı yüksek koruma sağlıyor.
Türkiye'nin ilk ve tek gerçek A2 sınıfı yanmaz kompozit paneli artık Türkiye'de üretiliyor. Dünyanın en büyük alüminyum kompozit panel üreticisi Amerika kökenli firma, Avrupa, Rusya ve Türkiye Cumhuriyetler pazarına yönelik üretiminin merkez üssünü Türkiye'de kurdu. Türk firmayla gerçekleştirilen işbirliğinde A2 yanmaz alüminyum kompozit panel Eylül ayı başında üretime başlandı. A2 sınıfı yanmaz alüminyum kompozit panel, kimyasal bir yangın, patlama gibi olağanüstü durumlar haricinde dışarıdan gelebilecek her türlü yangın riskine karşı yüksek koruma sağlıyor. Bu panel üstün yanmazlığı ve yapısını sağlam tutmayı başaran direnciyle yüksek koruma sağlayan bir ürün. Ve dünyanın en yüksek binası Burj Halife gibi onlarca global dev binalar var. Türkiye'de inşaat sektörünün lideri kendi projelerinde bu paneli kullanmayı tercih ediyor.
Şimdi A2 kompozit yanmaz panel Türkiye'de de üretilmeye başladı ve dolayısıyla bundan sonra birçok inşaat firması tercih ediyor olacak. Bize biraz açıklayabilir misiniz? Daha sonra da bir doğa dostu A2 çıkacak. İkisi arasındaki farkı ve insan sağlığı açısından önemini.
Şu anda dünyada A2 sınıfı üreten iki üreticiden birisiyiz Alubond USA olarak. Alubond Türkiye'de A2 sınıfının üretilmeye başlamasıyla beraber dünyada üçüncü lokasyon olmuş oldu. Gerek yanmazlık dayanımı, gerek elastiki yapısı itibariyle diğer halefi olan ürünlere göre çok üstün özellikleri olan bir ürün Alubond A2. Biz tabii bununla da yetinmiyoruz. Şu an önümüzdeki süreçte şu an sertifikalandırma aşaması içerisindeyiz. Önümüzdeki süreçte doğa dostu ürünümüz şu an Ar-Ge çalışmalarımız bitti ve üretim aşamasına hazır hale geldik. İlerleyen süreçte bu ürünün ülkemiz ekonomisine çok ciddi bir katkı sağlayacağı ve daha çok tercih edileceğini umut ediyoruz. Çünkü şu anda inşaat sektöründeki trend doğa dostu, tamamen doğal Ürünlere yönelik insan sağlığını koruyan ve insan sağlığını ön plana çıkartan ürünler. Normalde alüminyum zaten doğa dostu, doğadan gelen bir materyal. Biz bunun iç korunu da yanmazlık koru dediğimiz mineral dolguyu da doğa dostu ürün haline getirdik tamamen. Ve sertifikalandırma çalışmaları bittikten sonra ürünü lanse etmeyi hedefliyoruz.